Ekşi Mayalı Sohbetlerde bu hafta en kadim bilgilerden biri olarak astrolojiyi konuşuyoruz. Yönünü tayin etmek için kutup yıldızından yardım almayı öğrenen insanoğlunun zamanla kendi yolculuğunun seyrini belirlemek için de aynı yere, göklere bakmaya devam ettiğini biliyoruz. Çoğumuzun yakından ilgi duyduğu fakat özü konusunda çok fazla fikir sahibi olmadığı bir ilim olarak astrolojiyi doğru ya da yanlış bilinenleriyle masaya yatıracağımız Ekşi Mayalı Sohbetler canlı yayınımızda uzman psikiyatrist olmasının yanı sıra astroloji ile de profesyonel olarak ilgilenen bir ismi, Psikiyatrist Doktor Kutlu Aliye Kaptan'ı ağırlıyoruz. Ekşi Mayalı Sohbetler canlı yayını yirmi bir Şubat Pazar günü saat yirmi birde Ekşi Maya T V YouTube kanalında. Bekleriz.